Aksaçlarımız yalnızca yaş almış büyüklerimiz değil, töremizin, sözlü tarihimizin yaşayan tanıklarıdır. Çocuklarımız ise kadim mirasın yarınlara taşınmasını sağlayacak en kıymetli emanetimizdir. Çalıştayımız bu iki kuşağı aynı çatı altında buluşturarak kültürel sürekliliği güçlendirmeyi, yörük kimliğini geçmişten geleceğe sağlam köprülerle aktarmayı amaçlamaktadır.
70 yaşındaki tecrübeyi 7 yaşındaki neslimize anlatan, aynı zamanda köy ihtiyar heyetlerin kaldırıldığı, Atatürk'ün armağan ettiği çocuklara 23 tane kaldırıldığı bir dönemde bir ateş yaktı. Hem aksakalları, aksaçları çocuklarımızın anlatan bir çalıştay yaptı. Muratpaşa Belediye Başkanı Ümit Uysal.
Valla Yörük kültürü geleceğe çok şey söylüyor. Benim hep söylediğim budur. Evet. Yörük Türkmen kültürü bizim geçmiş kültürümüz. Türkiye'mizin geleceğini aydınlatacak kabiliyette, kapasitede, kapsamda bir kültür. Onu işte her yıl farklı başlıklarla 8.sini yapıyoruz. Yazılı kitaplarımız bizim boyumuza doğru yaklaşıyor. Evet. Kayıtlı hale getiriyoruz her şeyi. Bunun bütün Türkiye'mizin geleceğine müthiş faydası var. Bu kadim kültürde mesela bugün yaşlıları konuştuk değil mi?
Evet.
Modern hayatta yaşlılarımız huzur evlerimizde. Değil mi? Ama Yörük kültüründe son nefesine kadar müşterek kamusal hayatın içinde. Çocuklar, çocuk eğitimi tamamen uygulamalı işte, iş esnasında. Bugüne söylediği çok söz yok mu? Var. Hem çocuk yetiştirme şeklinin hem yaşlılarımıza yaptığımız davranışın, uygun gördüğümüz yaşam şeklinin geleceğimizle ilgili çok ciddi yansımaları var. Ayrıca bir de kara çadır fenomenimiz var. Kara çadır Atatürk'ün işaret ettiği Toroslar'da o kara çadır varsa ülkemizde sıkıntı yoktur. Geleceği ile ilgili endişe etmeyin ülkemizin dediği kara çadır. Kara çadır Türkiye'deki her şeyi gözlüyor. İyiyi de gözlüyor, kötüyü de gözlüyor. Siyaset üstü bir bakış açısıyla gözlüyor. Polemiklerin dışında bir bakış açısıyla gözlüyor. Şurası doğru, şurası eğri. Ülkemizin geleceği için merkez bankalarının bağımsız olması gerekiyorsa hükümetlerden ya da yargının bağımsız olması gerekiyorsa kara çadır bunu hiç kimseden çekinmez söyler. Doğru yapılanı da söyler, eğri yapılanı da söyler.
Bunu üreterek, çalışarak söyler.
Tabii bu ülkemizin kuruluş vicdanıdır.
Varoluş vicdanıdır. Onu da tekemmül ettirmeye, onu da o bakış açısında geliştirmeye gayret ediyoruz her sene.
Aslında bizim ebedi aksakallarımız var. Hoca Ahmet Yesevi gibi, Dede Korkut gibi, Atatürk gibi, Edebali gibi. Bugün bunlardan da bahsediliyor. Ebedi aksakallarımız.
Tabii şu var, biz antropoloji, etnoloji, folklor, sosyoloji alanında bilim yapılırken Türk tarihini enine boyuna detaylı çalışıyoruz. Özel hayatımızda insanlar o kültürün, o tarihin bir parçası olarak duygulanıyorlar. Bu da güzel. Tabii kamusal alana çıktığımızda da bizim anayasal Türk milleti tarifimiz var. O geçerli. Kamusal alanda o geçerli. Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran Türkiye ahalisine din ve ırk ayrımı olmaksızın vatandaşlık bağı itibariyle Türk denir. En genel kapsamdaki millet tarifimiz bu. Onun dışında diğer çalışmalarda güçlendirici, bütün Türkiye'mizin geleceğini aydınlatıcı.
Çocukların anaokula gönderildiği, ileride babaların, dedelerin huzur evlerine verecek bakıma muhtaçlar, değil mi? Çocukken de yaşlıyken de aile tarafından bakılmayınca bir acı bir gerçek ortaya çıkacak.
Üretimin bir parçası olmadan ne çocuk yetiştirebiliyorsunuz, ne de yaşlıyı nitelikli onore ederek uğurlayabiliyorsunuz.
Evet. Yıllardır gördüğüm bir tecrübe var. Ülkedeki bütün belediye başkanları ve olmak isteyenler Muratpaşa Belediye Başkanı Ümit Uysal takip etsinler. Ne yaptı, ne yapmadı örnek alsınlar.
Sağ olun Ramazan abi, çok teşekkür ederim.
O kara çadır Türkistan'da yurt dediğimiz yer. Her yurt, Türk'ün her yurdu bir vatan aslında. Orada da bir ocak tüter. Gazi Paşa'nın gidin bakın dediği ocaktaki duman o ocak. Gazi Mustafa Kemal Paşa'nın Türk'ün ocağıyla ilgili güzel bir sözü daha vardır. Der ki, Türk'ün ocağını söndürenin ocağı sönsün.